Arkadaşlar kümelerle devam ediyoruz sorularla. 60 kişilik bir kız öğrenci grubunda bazıları esmer, bazıları sarışın, bazıları yeşil gözlü, bazıları mavi gözlüdür. Yani arkadaşlar esmer olanın göz rengini bilmiyoruz. Ondan dolayı tablomuzu Venn şeması şeklinde değil şu şekilde yapacağız ki arkadaşlar ikisini de ayrı ayrı kesişim kümelerini, fark kümelerini alabilelim. Kümelerimizde neler var arkadaşlar? Esmerler var. Esmerler var. Sarışınlar var. Yeşil gözlüler var. Mavi gözlüler var. 12 öğrenci mavi gözlü sarışın. Bakın hem mavi gözlü hem sarışın olan şurası. Burada 12 öğrenci varmış. 44 öğrenci esmer. Burası 44, yani şuranın toplamı 44 arkadaşlar. Ve 40 öğrenci yeşil gözlüdür. Şurası da toplamda 40 öğrenci de yeşil gözlüymüş. Bu durumda diyor mavi gözlü esmer öğrenci sayısı kaçtır? Mavi gözlü esmer öğrenci x diyelim. X kaçtır diye soru sormuş arkadaşlar. Şimdi burada ne yapacağız? Şuralara birer değer verelim. Burası y olsun, burası z olsun. Bakın y artı z'yi görüyorsunuz 40. Yeşil gözlüler, değil mi? Yeşil gözlüler 40. Y artı X 44 arkadaşlar. Bunların toplamı da 60 kişi olduğu için yani X artı Y artı Z artı 12 eşittir 60. Bu durumda X artı Y artı Z eşittir 48 olur. Bakın X artı Y 44'müş. Getirip şurada yerine yazarsanız X artı Y yerine 44 yazarsanız 44 artı Z eşittir 48 olduğu için bakın Z'yi 4 bulduk. Hemen Z 4 ise arkadaşlar yerine yazarsanız burada Y 36 çıkacaktır. Y'yi 36 buldum. Peki Y 36 ise X kaç olacak arkadaşlar? 36 artı X 44 olduğuna göre X eşittir 8 bulunacak. Bize ne soruyordu? X'i soruyordu arkadaşlar. İşaretliyoruz. Geçiyoruz. Bir sınıftaki 30 öğrenciden 12 tanesi handbol, 9 tanesi basketbol oynamayı biliyor. Bakın, handbol oynamayı bilenler, basketbol oynamayı bilenler. Handbol, basketbol biliyor. Sınıfta hem handbol hem basketbol oynamayı bilmeyen 10 kişi vardır. Bakın bilen değil, bilmeyen diyor. Yani dışarıda 10 kişi varmış. Peki sınıfın tamamı 30 olduğuna göre şu ikisi kaç olacak arkadaşlar? 20 kişi olacak. Yani X, Y, Z dersek toplam 30 kişiydi. 10 kişi dışarıda, 20 kişi. Yani X artı Y artı Z eşittir 20 kişi. 12 tanesi handbol. Yani X artı Y 12'ymiş arkadaşlar. 9 tanesi de basketbol. Yani Y artı Z 9 arkadaşlar. Basketbol oynamayı biliyor. Bakın x artı y 12 olduğu için şuraya 12 yazarsanız hemen anında z'yi 8 bulabilirsiniz arkadaşlar. Z'si 8. Z'si 8, bakın Z 8 ise Y'si 1 olmak zorunda arkadaşlar. Burası 1. Peki Y 1 ise X kaç? X 11. Bize ne sormuş? Her iki oyunu da oynamayı bilen kaç öğrenci vardır? Her iki oynamayı bilen, her ikisinde oynayan Y var. O da 1'dir diyoruz arkadaşlar. 30 kişilik bir sınıfta 12 kişi basketbol, 8 kişi futbol, 4 kişi de hem basketbol hem de futbol oynuyor. Bakın, basketbol oynayanlar, futbol oynayanlar. Basketbol, futbol. Ne demiş? Bakın 4 kişi hem basketbol hem futbol oynuyor. Yani şurası kesişim kümeleri kaç? 4 kişi. 12 kişi basketbol oynuyor. 4'ü burada olduğuna göre 8'i burada. Kaç kişi futbol oynuyor? 12 kişi basketbol, 8 kişi futbol oynuyorsa 4 kişi buradaysa 4 kişi de burada. Sınıfın tamamını alırsak arkadaşlar 30 kişi var. Bir de dışarıda olan var. Bakın her ikisinde oynamayan kaç kişi vardır? Yani x eşittir soru işareti. İkisinde oynayan kaç? 12, 4 daha 16. 16 artı x eşittir 30 olduğu için x eşittir 14'tür diyoruz arkadaşlar. Devam ediyorum. Herkesin en az bir dil bildiği bir sınıfta İngilizce bilenlerin sayısı Almanca bilenlerin sayısının 3 katıdır. Her iki dili bilen 12 kişi vardır. Her iki dili bilen 12 kişi varmış. Bakın. Almanca burası olsun arkadaşlar. İngilizce burası olsun. Almanca bilenlerin sayısı İngilizce bilenlerin sayısı Almanca bilenlerin 3 katıdır. Her iki dili bilen 12 kişi. Her iki dili bilen 12 kişi. X olsun Y olsun. Şu cümleyi tekrar alalım. İngilizce bilenlerin sayısı Almanca bilenlerin sayısının 3 katıdır. İngilizce bilenlerin sayısı kaç arkadaşlar? 12 artı x, Almanca bilenlerin 3 katı, yani y artı 12 olacak. Almanca bilenler y artı 12, İngilizce bilenler x artı 12. Bu sınıfta 48 öğrenci varmış. Yani x artı y artı 12 48'miş arkadaşlar. Bu durumda hemen görebilirsiniz. X artı y eşittir 36. Şurayı da hemen bir inceleyelim şurada. 12 artı x eşittir 3y artı 36. Arkadaşlar x bu durumda ne olacak? 3y artı 24 olacak. Bu x'i getirip şu denklemde yerine yazalım. Yani x artı y eşittir 36'da yerine yazarsak 3y artı 24 eşittir 36. 3y eşittir 12 eder. Y eşittir 4 bulunur arkadaşlar. Y 4 ise X de buradan hemen 32 bulunur arkadaşlar. Çünkü toplamı 36'ymış. X yerine de 32 yazacağız. X 32. Bize sorduğu soruda zaten sadece İngilizce bilen kaç kişi vardır diyor arkadaşlar. 32 işaretliyoruz. Öğrencilerin %50'si Türkçeden, %60'ı kimya dersinden başarılıdır. Bakın sınıfın tamamına 100x diyelim arkadaşlar. Tamamı. Sınıfın tamamı 100x. %50'si Türkçeden. Bakın Türkçe burası, kimya burası. Türkçe, kimya arkadaşlar. Türkçeden %50'si yani 50x burası. 60x de burası. Arkadaşlar görürsünüz, gördüğünüz gibi topladığınız zaman 110x eder. Yani eğer şey yaparsanız buranın 10x olması gerekiyor. Buranın 40x olması gerekiyor. Buranın da 50x olması gerekiyor. Toplamının 100x'e eşit olması için, sınıfın tamamı 100x olduğu için. Her iki dersten de başarılı 10 öğrenci varmış. Her iki dersten başarılı 10x 10'muş arkadaşlar. Buna göre bu sınıfın tamamı kaç kişidir diyor. Bu durumda 100x'te 100 kişi olacaktır diyoruz arkadaşlar. Bir sınıfta biyolojiden kalanlar 10, matematikten kalanlar 20 kişidir. En çok bir dersten geçenlerin sayısı 26 ise iki dersten de kalanların sayısı kaçtır diyor arkadaşlar. Bakın biyolojiden geçenler olsun, matematikten geçenler, biyolojiden geçenler, matematikten geçenler. Biyolojiden geçenler 10, matematikten kalanlar 20 kişidir. Bakın X, Y, Z ve T diyorum arkadaşlar sınıfın tamamına. Biyolojiden kalanlar X, Y geçtiyse Z artı T kalmış demektir arkadaşlar, 10 kişi. Matematikten kalanlar 20 kişi. Y artı Z geçmiş, X artı T arkadaşlar 20 kişi. En çok bir dersten geçenlerin sayısı. En çok bir dersten geçenler, geçmeyenler ve bir dersten geçenler, yani X artı Z artı T 26'ymış. İki dersten de kalanların sayısı kaçtır? Bize T'nin kaç olduğunu soruyor. Arkadaşlar bakın Z artı T 10. Getirip burada yerine yazarsanız 10 diye X'in 16 olduğunu rahatlıkla görebilirsiniz. Peki X 16 ise X artı T eşittir 20'den 16 artı T eşittir 20, T'nin 4 olduğunu rahatlıkla görebilirsiniz arkadaşlar. Devam ediyoruz. 45 kişilik bir sınıfta satranç bilen ve bilmeyen kızların sayısı eşittir. Yine farklı bir sistem kullanacağız. Satranç bilenler var, kızlar var, erkekler var ve satranç bilmeyenler var. Yine tablomuzu şu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Bakınız.
Nelerimiz var? Bakın satranç bilenler şuraya yazalım. Bilenler burada olsun. Bilmeyen burada olsun arkadaşlar. Kızlar burada olsun. Erkekler burada olsun. 45 kişilik bir sınıf. Sınıfın tamamı 45 kişi. Satranç bilen ve bilmeyen kızların sayısı eşittir. Bilen ve bilmeyen kızların sayısı eşitmiş arkadaşlar. Burası x olsun. X olsun, x olsun eşitmiş. Satranç bilen kızların sayısı satranç bilmeyen erkeklerin sayısının 4 katıdır. Bakın erkeklerin sayısının 4 katı. Biz buralara 4x dersek, yani x de birbirine eşittir, 4x 4x dersek buraya x dememiz yeterli. Bakın satranç bilmeyen erkeklerin sayısının 4 katı oluyor arkadaşlar. Erkeklerin sayısı kızların sayısından 19 eksik. Biz şuraya y diyelim, bilmiyoruz çünkü. Erkeklerin sayısı kızların sayısından 19 eksik. Erkeklerin sayısı x artı y, kızların sayısı 8x. 8x'ten bunları çıkardığım zaman 19 kalacakmış arkadaşlar. Bir de tamamı bakın 8x, x daha 9x, 9x artı y de kaç kişi? Sınıf mevcudu olan 45 kişi. Bu sınıfta satranç bilen erkek öğrenci sayısı kaçtır? Bize y nedir diye soruyor arkadaşlar. Bakın iki tane denklemim var. Şu denklemi şurada alıp biraz düzenliyorum. 8x eksi x eksi y eşittir 19. Yani 7x eksi y eşittir 19. Bu durumda arkadaşlar y eşittir 7x eksi 19 olur. Karşı tarafa atarsak birbirinden. Sonra şu denklemde yerine yazarsak bakın 9x artı y eşittir 45 demiş. Y yerine bunu yazacağım. 9x artı 7x eksi 19 eşittir 45. 16x eşittir diğer tarafa atarsam 64'ten x eşittir 4 bulunur. X 4 ise bakın arkadaşlar şurada bir tane yerine yazın. X yerine 4 yazalım. Hemen şurada bunu da siyahla yazayım. Bakın x yerine 4 yazarsan 9 kere 4 36. 36 artı y eşittir 45 ise y eşittir 9 çıkar arkadaşlar. Bize de erkek öğrenci sayısını soruyor. Satranç bilen. İngilizce ve kimya derslerinin en az birinden başarılı olan öğrencilerin bulunduğu bir sınıfta. Bakın İngilizce ve kimyadan başka hiçbir ders olmadığı için biz sadece bu ikisini alıyoruz arkadaşlar. İngilizce ve kimya. En az birinden başarılı olan öğrencilerin bulunduğu bir sınıftaki öğrencilerin %30'u İngilizceden. Yine yüzde verildiyse tamamına 100x deyin arkadaşlar. Tamamı 100x. 100x dediğiniz zaman ne diyor? Başarılı öğrencilerin bulunduğu bir sınıftaki öğrencilerin %30'u İngilizceden. Bakın %30 yani 30x İngilizceden arkadaşlar.
30x İngilizceden, 90x kimyadan. 90x kimyadan. İkisini topladığınız zaman 120x eder. Ama tamamı 100x olduğu için hemen kısaca şuranın 20x olduğunu, dolayısıyla buranın 10x olduğunu, buranın da 70x olduğunu hemen görebilirsiniz arkadaşlar. Ne demiş? 5 öğrenci yalnız İngilizceden başarılı. Yalnız İngilizceden başarılı olan 5 öğrenci. Yani 10x eşittir 5'miş. Sınıftaki öğrenci sayısı kaçtır? 10x 5 ise sınıftaki öğrenci sayısı 100x'ti. 100x de 50 olur arkadaşlar. 10 katı diyoruz. Devam ediyorum. Bir sınıfta fizikten geçenlerin sayısı 24, Türkçeden geçenlerin sayısı 18. Bakın fizikten geçenler, Türkçeden geçenler. Fizik, Türkçe. Hem fizik hem Türkçeden geçenler 6 kişi. Şurası 6 kişiymiş. Fizikten geçenler 24 kişi olduğu için arkadaşlar burası hemen 18 kişi diyoruz. Türkçeden geçenler 18 kişi olduğu için 6'sı buradaysa 12 kişi de buradadır diyoruz. Bu sınıfta Türkçe veya fizikten geçen kaç öğrenci vardır? Türkçe veya fizikten, yani Türkçeden geçip fizikten geçemeyenler, fizikten geçip Türkçeden geçemeyenler 18 artı 12 30 kişi vardır diyoruz arkadaşlar. Veya dediği için bunların farklarını alacağız arkadaşlar.